Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte mağazada bulunan on iki tane paketimizi açacağız. Premium altın paketiyle başlayacağız ama kadroda bazı almam gereken öğeler var. Onları tamamladık şimdi. Premium altın paketiyle başlıyoruz. Satılabilen öğeler içeriyor. Hepsini aşağı indirip satıyorum. bir milyon iki yüz on iki bin altın oldu arkadaşlar. X on dokuz paketinden güzel bir şeyler gelmiyor. Hepsini kadroya kattım. Kalanları da gönderdik. X yirmi yedi paketi açıyorum. Buradan da güzel bir şey gelmeyince hızlı geçiyorum. X elli bir paketi açıyorum. Buradan Sanchez geliyor arkadaşlar. Yanına biri var mı onu bekliyorum. Evet, yanına biri var. seksen dokuz Dempsey. Koloza kahramanlar. O da kopya bu arada. Evet, Dempsey'i kullanıp gelelim. Bunları kadroya kattım. Buradakilerin hepsini gönderiyorum. Paket açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. X elli bir paketini açıyorum.
seksen iki artı paketi yapmam lazım arkadaşlar. Kadro full dolu şu an. Ee, seksen beşe on paketi açıyorum. Rivaldo geliyor yanına. Palmer geliyor. Palmer kopya. Bir tek Palmer kopya arkadaşlar. Çok fazla görev var arkadaşlar ya. Şimdi Valverde'yi kullanacağım. Artık ilerlememiz lazım. Biz ilerleyemiyoruz. Ramirez'i verdim. Bunu vermemin bir anlamı yoktu ama belki kurtarmayacak. Geri döneceğiz. Dempsey'i vereceğiz buradan. Yoksa hiçbir şekilde kurtarmıyor. Tam doksan dört oldu. Gönderdik arkadaşlar. Ronaldo'nun altıncı görevini de yapmış olduk. Kaldı on iki görev. Satılabilen karma öğeden Nunez mi geliyor? doksanlık Nunez ama yanına biri daha gelecek gibi duruyor. Duble walkout bir paket oldu. Henry mi o? Vieira satılabilen. Para ediyor mu bunlar ya? Oo. Satışa koyduk. altmış yetmiş verirler.
Bu para ediyor mu? on dörde gitmiyor. Onu gördük. O zaman biz on üçe koyarız. Hızı da iyiymiş bu adamın. Bu adamı alırlar muhtemelen. bir seksen beşe on paketi daha açıyorum. Türkiye, S L B, Ferdi Kadıoğlu geliyor ama doksanlık değil doksan dörtlük gelse güzel olurdu. Duble walkout paketler bunlar zaten. Yanına kim geliyor? Palmer mi geliyor? Daha az önce gönderdim. Palmer, Robinson, Grealish. Kopya ve yani tekrar tamamlayamayız biz bu. Robinson'u şuraya kullanalım. Mecburen bunlardan biraz oyuncu vereceğiz yoksa yani buraya da Rice'ı vermek istemiyorum ama şu an elimde buraya verebileceğim hiç oyuncum yok ya. Charlton'ı verdim. Rui Costa'yı verdim. Götze'yi verdim. Robinson zaten kopya, onu vermem gerekiyor. Rivaldo'yu verdik. Geyse'yi verelim. Kurtarır diye düşünüyorum. En düşük hangisi burada şu an? Bu. Bunu seksen beşte değiştirsem o zaman bunu Grealish yapacağız.
Rodri'yi çok vermek istemedim ama mecbur kaldık. Palmer durmadan geliyor ama yanına güzel bir şey gelmiyor. seksen beşe on paketi açıyoruz. Rice mi geliyor? Evet, doksan altı Rice. Bak bu güzel oldu. Kullanacağız bunu. Bu da doksan dört Rudiger. Bu da güzel oldu. Grealish gönderdim gitti. Önemli değil. seksen beşlik Grealish'in peşine düşecek değilim. seksen beşe on. Açıyoruz. Berbatov. Stoichkov. Stoichkov doksan dört. Eh, Rudiger kopya oldu şimdi. Arkasından güzel oyuncular varsa bir görev daha tamamlarız. Arkasında güzel oyuncular yok. Bakacağız. Bir oyuncu daha tamamlamaya çalışacağız. Şöyle yapalım. Bir tane doksan yedi vermezsem burası kurtarmaz. Belki bir tane doksan yedi versem de kurtarmaz. Bilmiyoruz. doksan ikide kaldı. En düşük bu. Şimdi. Burada en kolay feda edebileceğim oyuncu Raul aslında da. Cruyff'tan da çok fayda göremedim. Kaleciyi de verebilirim. Aa, Rice var. Rice'ı verelim. Kurtarmadı. Birini daha vereceğiz.
Sen nasıl? Raul, oynatamadığım için seni veriyorum. Kusuruma bakma. seksen yedilik bir oyuncumuz kaldı orada. Onu da göndereceğiz. Üst düzey elektron oyuncu paketi açıyorum. Satılabilen bir paket, kopyaya gelip gelmemesinin çok bir önemi yok. Şunu gönderelim. seksen beşe on paketi açıyorum. Forvet Van Nistelrooy geliyor. Arsenal'dan Miedema, Tom Cruise geliyor. Galatasaray ikon. Biz de çok maç yaptık, çok oynadık. Bizi çok kurtardı. Evet arkadaşlar, yine bir hata verecek. Ee, video zaten uzadı, beklemeyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.